Çok teşekkür ediyoruz sevgili gençlerimize. Bu slogan Eyüp Sultan'da Malatyalılar Derneği'ne gittiğimizde orada Rizeli bir kardeşimiz içinden gelen böyle bir sloganı söyledi. Sonra da gittiğimiz her yerde bunu duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten burada Ordulu kardeşlerimizle birlikte olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Büyük bir onur duyuyoruz. Burada bizimle birlikte kıymetli milletvekillerim var. Hem şimdi İstanbul'da, Ordu'da görev yapan, hem de yine M K Y K'da partimizi, Ordulu kardeşlerimizi temsil eden değerli kardeşlerimiz, milletvekillerimiz buradalar. Yine Ordu'nun vedarı, iftiharı ve gerçekten hem teşkilatlarımızla hem de tüm İstanbullularla bir kardeşlik hukuku içerisinde çalışan kıymetli il başkanımız ve aslında başkanım dedi ki deniz rüzgarı, Ordu rüzgarı almak için Şile'ye gidiyorum. Deniz rüzgarı almak istiyorsan Eyüp Sultan'a gel. Deniz köken burada. Uzağa gitme başkanım. Hem Ordulu, hem deniz, hem de Eyüp Sultan'da. Kıymetli Eyüp Sultan Belediye Başkanımız, yine Eyüp Sultan'ımızın kıymetli ilçe başkanı, Milliyetçi Hareket Partimizin, Büyük Birlik Partimizin kıymetli ilçe başkanları ve yine bugün bu toplantıyı düzenleyen Ordu Vakfı Başkanımız, Ordu Dernekler Federasyonu Başkanımız ve bugün bizi yalnız bırakmayan yiğit, mert Ordulu kardeşlerim, aziz İstanbullular, sizleri hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Bir de burada Kastamonu Bozkurt'tan Ramazan kardeşimiz var. Hatırlarsınız, işte burada el sallıyor. Ramazan kardeşimize de büyük bir alkış istiyoruz. O Bozkurt'ta Bizim bakanlığımızın temsilciliğini yaptı ve Bozkurt'ta günlerce bizlerle beraber çalıştı. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Buradan yine Mesudiye'den Altınordu'ya, Fatsa'dan Aybastı'ya, Ünye'den Çatalpınar'a kadar tüm Ordulu kardeşlerimize, tüm ordumuza sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Fındığıyla, pehlivanlarıyla, yine ismi gibi koca yürekli insanlarıyla ülkemizin iftiharı olan ordumuzun güzel insanlarına Karadeniz aşığı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını, sevgilerini, muhabbetlerini iletiyorum. Kardeşlerim, biz sizleri çok seviyoruz. Çünkü Ordulu kardeşlerimiz sabah gün doğmadan Karadeniz'in hırçın dalgalarında mücadele ediyor. Ve o dik yamaçlı köylerinde fındığa koşuyor. Yaylalarında hayvanının, bahçesinin derdine düşüyor. Ticaretimizi, sanayimizi güçlendiriyor. Ve bu ülkeyi emin olun her alanda kalkındırma mücadelesi veriyor. Ordumuzun güzel insanlarına ben bu mücadeleyi yirmi iki yıldır, yirmi iki yıldır Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bizimle yan yana kol kola yürüten her bir ordulu kardeşime öncelikle çok teşekkür ediyor. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kıymetli kardeşlerim, Ordu Danişment Gazi'nin, Fatih, Fatih Sultan Mehmet Han'ın bizlere emanetidir. Ordu her daim küllerinden yeniden doğan azmiyle yiğit bir şehrimizdir. Ordu cennet vatanımızın en güzel şehirlerinden bir tanesidir. Ordu'nun dillere destan güzelliği, Karadeniz'imizin mavisiyle o muhteşem yeşilinin kucaklaşmasıdır. Boztepe'den şöyle şehrin eşsiz manzarasına baktığınızda insanı adeta içine çeker. Karaoluk şelalemize vardığınızda suyun sesi sizlere en güzel şarkıyı söyler. Ulugöl Tabiat Parkımızda yeşilin her tonuyla binbir renkli o çiçeklerle sizleri başka karşılar.
Yason Burnu tarihin derinliklerini gözler önüne serer. İşte böylesine güzel bir şehri, ordumuzu biz de hiçbir zaman yalnız bırakmadık. Her daim yanımızda olduk. İşte milletvekillerim buradalar. Milletvekillerimizle birlikte ordumuzun, ordumuzun ilçelerinin ne ihtiyacı varsa hep o ihtiyacı gideren tarafta olduk. Ordunun zor gününde, her anında yine hep birlikte ordulu kardeşlerimizin yanındaydık. Hatırlayın, Ordu'da sel felaketi yaşandığında çok kısa bir sürede ordulu kardeşlerimizin yanı başında olduk. Gönül gönüle olduk ve selden zarar gören evlerimizi, iş yerlerimizi eskisinden daha güzel bir şekilde kısa sürede vatandaşlarımızın hizmetine teslim ettik. Bununla beraber bugüne kadar kıymetli kardeşlerim, ordumuza TOKİ eliyle beş binden fazla yuva yaptık. Ve yine iki binden fazla konutumuzu kentsel dönüşüm kapsamına aldık. İşte ne diyor o güzel Ordu türküsünde? Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalksa. Ben de çok seviyorum bu türküyü. Çok sesim güzel değil ama. Biz de ordumuzun, şehrimizin yeşiline, o çağlayan derelerine, muazzam doğasına yaraşır millet bahçeleriyle şehrimizi donattık ve o millet bahçelerini bir bir ilçelerimizde vatandaşlarımızın bizden talep ettiği, beklediği yerlerde inşa etmek ve orada yeşiline yeşil katmak için bir mücadele verdik. Biz her daim ordumuzun yanında olduk ki biliyorum ki ordulu kardeşlerimiz de, hemşerilerimiz de bizim yanımızdalar. Türkiye'nin seksen bir ilinde nasıl aşkla, şevkle hiç yorulmadan çalıştıysak, şimdi tüm enerjimizle inşallah milletimizin destekleriyle, dualarıyla İstanbul içinde hiç durmadan çalışacağız. Mücadele edeceğiz, koşturacağız. Her şeyi yapamayabiliriz ama samimi olacağız. Gayret içerisinde olacağız ve milletimiz bize nerede ihtiyaç duyuyorsa biz orada olacağız. Geçmişte bu anlayışla çalıştık. Geçmişte seksen bir ilimize bu anlayışla beş yüzü aşkın ziyaret gerçekleştirdik ve o gittiğimiz her bir ziyarette de milletimizin bizden beklentilerini, taleplerini karşılamanın gayreti içerisinde olduk. Şimdi işte tüm bu anlayışımızı sadece İstanbul diyerek İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesi için hep birlikte burada belediye başkanlarımla, milletvekillerimle, teşkilatımızla, Cumhur İttifakımızla birlikte el ele inşallah bu hizmetleri gece gündüz çalışarak yapacağız. Değerli kardeşlerim, Sizler her daim Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında durdunuz. Her zaman Cumhur İttifakı'na en yüksek desteği verdiniz ve Türkiye'nin İstanbul'un karşısında ne zaman bir tehlike ve tehdit görseniz hemen safa geçtiniz. Ve iradenizi net bir şekilde ortaya koydunuz. İşte bugün de değerli kardeşlerim aynı hassasiyeti aziz İstanbul'umuz için göstermenizi istiyorum. Çünkü İstanbul çok daha büyük bir tehlikenin girdabına sokulmak isteniyor. Bugün maalesef İstanbul'un, milletin gözleri önünde bu aziz şehir kirli bir pazarlık masasına yatırılmıştır. İşte iki gün önce Sancaktepe'de Kandil İttifakı'nın bayrakları meydanda sallandı. Kandil İttifakı'nın küçük ortağı da bunu itiraf etti. Yani artık gizledikleri itiraf tamamen orada yapmış oldukları ittifak tamamen ortaya çıktı. İşte Kandil Uzlaşısı'nın adayı İmamoğlu siyasi hırsları uğruna İstanbul'u pazarlıklar konusu haline getirdi. Çok net söylüyorum. İstanbul hepimizin, İstanbul Orduluların, İstanbul Kastamonuların, İstanbul Sivasların, İstanbul burada yaşayan her bir kardeşimin inşallah hep birlikte İstanbul'umuzu bu makus talihinden kurtaracağız. Değerli kardeşlerim, şunu asla ve asla unutmasınlar. Tarihten bu yana şöyle geriye dönüp baktığınızda İstanbul ne zaman paylaşılmak istense bu millet buna izin vermemiştir. O kirli anlaşmaları bir bir bozmuştur. Allah'ın izniyle otuz bir Mart'ta da milletimizin feraseti yapılan bu kirli anlaşmaları, kapı arkası anlaşmaları inşallah sandıkta gereken cevabı vererek bozacaktır. Gittiğimiz her yerde şunu söylüyorum ve ısrarla da anlatmaya devam edeceğim. Biz İstanbul'un annelerine, gençlerine, çocuklarına ait işte yüz milyarlarca liralık kaynakları çarçur edenlerin, acımasızca israf edenlerin elinden bu aziz şehri kurtaracağız. Ve işte şimdi bunlar her yerde afişler, pankartlar asıyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Ve o pankartlarda ne yazıyor? İsrafı bitirdik, hizmeti getirdik diye yazıyorlar. Öyle değil mi? Şimdi sen Buradan Eyüp Sultan'dan İ B B Başkanı'na soruyoruz. Sen israfı bir konsere, değerli kardeşlerim, bir konsere altı yüz milyon lira ödeyerek mi bitiriyorsun? Sen israfı bitirdik diye astığın pankartların reklam bütçesine bile yüz yetmiş beş milyon lira harcamış kişisin. yüz yetmiş beş milyon lira. Sadece bu iki örnek bile senin nasıl bir müsrif belediyecilik yaptığını göstermeye yeter. Senin yaptığın israfın ispatıdır. Ama şurada otuz bir Mart'a çok az kaldı. Biz Ordulu kardeşlerimizle birlikte sandıkta diyeceğiz ki değerli kardeşlerim, siz israfı bitirip hizmeti getiremediniz. Siz israfı getirip İstanbul'u bitirdiniz diyeceğiz ve sandıkta onlara en güzel cevabı inşallah sırtını o kandile, kandil masasına, kent uzlaşısı deyip kandil masasına yaslayanlara inşallah en güçlü bir şekilde otuz bir Mart akşamı bu cevabı vereceğiz. Ve değerli kardeşlerim, herkes biliyor ki, herkes biliyor ki burada işte söyledikleri bu şehri kurtaracağız, bu şehri işte israf etmekten kurtaracağız deyip de öyle boy boy pankartları astığını hepimiz net bir şekilde biliyoruz. Ve işte o astığınız pankartları, harcadığınız reklam paraları bugün Eyüp Sultan'ın belki sokakları için yapmanız gereken o işlerin bedeliydi. O gün altı yüz milyon liraya verdiğiniz, altı yüz milyon liraya verdiğiniz yine o İstanbul'un kaynaklarını israf ettiğiniz iki günlük konser bugün Eyüp Sultan'da onlarca, yüzlerce konutun dönüşüm kaynağıydı. Siz israfı bitirdik dediniz ama maalesef israf ettiniz. İstanbul'u bitirmek için elinizden geleni, elinizden gelen tüm gayreti gösterdiniz. Ama millet bu artık kirli senaryoları bir ajans üzerinde yazılmış ve o ajanstan servis edilen senaryoları artık herkes biliyor. Herkes biliyor ki bunların İstanbul'da hatırlatacakları tek bir eserleri yok. Ama bu duruma rağmen kıymetli kardeşlerim, bu duruma rağmen Başkan yine işi gücü bırakmış, her zaman şu beş yıllık süreçte yaptığı gibi yine polemiklere, yine gündem değiştirme çabalarına girmiş. Kendisi buradan beslendiği için ne yapsam da polemik çıkarsam diye emin olun sabah akşam düşünüyor. Sabah akşam. Akşam bir rüya görüyor. Gece. Sabah o rüyaya inanıp onun peşinden koşuyor. Hani hikayede anlatılır ya, adamın biri bir yerde bir yalan söylemiş, sonra köye inince o yalana kendi de inanmış. Bunların durumu da tam olarak bu. Ya sen törene gelsen ne olur, gelmesen ne olur? Beş yıldır bütün İstanbul seni biliyor. Beş yıldır tüm Türkiye seni biliyor. Beş yıldır devletin hiçbir değerine saygı duymayan, hiçbir protokolüne katılmayan sensin. Beş yıldır söz verdiğin metroları yapmayan sensin. İstanbul'u çile yumağı haline getiren sensin. Şimdi kalkmışsın, törene davet edildim, edilmedim. Bunların yine gündeminde değerli kardeşlerim İstanbul yok. Maalesef yok. Gündeminde İstanbullular yok. Varsa yoksa kendisi. Bunların kendilerine yeni bir mağduriyet üretiyorlar ama milletimiz artık buna kanmaz. Buradan sana ekmek çıkmaz İmamoğlu. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun yazıp oynadığı bu filmin son perdesi artık kapanmıştır. İstanbul'da otuz bir Mart'ta gerçek belediyeciliğinin, AK Parti belediyeciliğinin, Cumhur İttifakı belediyeciliğinin perdesi açılıyor. Sırtını kandile dayayanların değil, sırtını millete dayayanların dönemi başlıyor, millete. Kıymetli kardeşlerim, bizler Türkiye yüzyılının lider şehri İstanbul hedefiyle elli gündür yollardayız. Ve İstanbul'un bütün ilçelerindeyiz. Sahada hep biz varız. Gittiğimiz her yerde o milletimizin bıkmışlığını, usanmışlığını ve özlemini net bir şekilde görüyoruz. otuz bir Mart gelse de şu buradaki mevcut anlayıştan bir an önce kurtulsak diye milletimiz dua ediyor. Ve gözlerindeki o pırıltıyı görseniz, o sevgiyi görseniz emin olun Siz de o ezilen, o ötekileştiren, ötekileştirilen, ayrıştırılan milletimizin sabırsızlıkla gördüğünü, o insanlarımızın bir an önce otuz bir Mart gelsin diye beklediğine şahitlik edersiniz. İnşallah bir Nisan'dan itibaren İstanbul'un manevi iklim merkezi Eyüp Sultan'ımız için de biz yirmi iki yıldır yaptığımız gibi dev eserleri yapmaya devam edeceğiz. İşte Eyüp Sultan'da kıymetli başkanımla birlikte çalıştık ve Eyüp Sultan'ımız için, İstanbul'umuz için kıymetli olduğunu düşündüğümüz eserlerimizi hazırladık. Önemli olan bu hizmetleri söz verdiğin tarihte, söz verdiğin sürede yapabilmektir. Biz de inşallah bu anlayışta çalışacağız, çabalayacağız ve milletimiz de iyi biliyor ki eğer Murat Kurum söylediyse, eğer Deniz Çöken söylediyse bu hizmetler Eyüp Sultan'a gelir, İstanbul'a gelir ve bu anlayışla inşallah biz el ele vereceğiz. Eyüp Sultan'ımızı İstanbul'umuzun parlayan yıldızı haline getirmek için çalışacağız. Ne yapacağız? Akşemsettin, Çırçır, Ali Beyköy mahallelerimiz başta olmak üzere ilçemizdeki tüm mülkiyet problemini bir Nisan sabahı itibariyle inşallah tamamen bitireceğiz. Kentsel dönüşüm çalışmalarımızda bu şehirde, Eyüp Sultan'ımızda, İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde tek bir riskli yapı bırakmayana kadar gece gündüz çalışacağız. Ve Çırçır mahallemize inşallah başkanımla birlikte çok güzel bir meydan kazandıracağız. Yine Eyüp Sultan'ımıza yaraşır şöyle güzel bir kültür merkezini inşallah Eyüp Sultan'a kazandıracağız ve bu kültür merkezimiz ilçemizin yeni sanatçılarını inşallah orada yetiştirecek ve burada hem Eyüp Sultan'ımızı hem de o İstanbul'un güzelliklerini bu kültür merkezimizde gençlerimiz her daim hissedecek. Yine Hasdal Kemerburgaz güzergahı Göktürk mahallemiz mevkiinde bir buçuk kilometre gürültü bariyeri yapacağız. Hani biz çevreciyiz diyorlar ya, işte çevrecilik iş yapmakla olur. Çevrecilik İstanbul'a yeşil alan kazandırmakla olur. Çevrecilik sözünü tutmakla olur. İnşallah biz de o çevrecilik anlayışını Eyüp Sultan'ımızın her mahallesine, her köşesine götüreceğiz. Ve işte burada bizim bin bir emekle temizlediğimiz Haliç'imizin etrafında muazzam bir çevre düzenlemesi yapacağız. İlk önce bir Nisan sabahı onların temel atmama töreni yaptığı o Haliç'imizi, Eyüp Sultan'ımızın hemen kıyısındaki denizimizi temizlemek için biz o arıtma tesisinin inşaatına başlayacağız ve ardından Haliç çevresinde yapacağımız çevre düzenlemesiyle birlikte içinde bisiklet yollarının olduğu ve orada vatandaşlarımızın huzur içerisinde gezdiği bir iklimi inşallah İstanbul'umuza kazandıracağız. Yine Eyüp Bezmialem Kavşağı ve buradaki sorunu çözecek adımlarımızı, kavşak projemizi yapmak suretiyle hemşerilerimize armağan edeceğiz. Eyüp Bayrampaşa tramvay hattı ki bu da çok çok önemli. Bu tramvay hattını hem Bayrampaşa bekliyor hem de Eyüp Sultanlı kardeşlerim bekliyor. İnşallah bu da öncelikli yapacağımız işler arasında olacak. Ve yine Eyüp'ün, Eyüp Sultan'ın beklediği Fatih, Vezneciler, Eyüp Sultan, Gazi Osman Paşa ve Sultan Gazi'ye uzanan metro hattıyla ilçemiz ve inşallah komşularımız artık trafik derdinden, trafik çilesinden kurtulacak. Ama öyle biz iki yüz otuz kilometre metro sözü verip sekiz kilometre yapanlardan değiliz. Biz söz verdik mi sözümüzü tutarız. Bizde söz namus, o sözü gerçekleştirmek için gece gündüz çalışırız. Kaynağı nereden bulacaksın diyorlar. Biz kaynağı işte o senin israf ettiğin projelere harcamayacağız. Biz kaynağı Eyüp Sultan'a metro getirmek için harcayacağız. Biz kaynağı Eyüp Sultan'ın yarınları için harcayacağız. Biz kaynağı Eyüp Sultan'ın gençliği için harcayacağız. Ve İstanbul'un kaynakları her yere yeter. Değerli kardeşlerim, yeter ki siz o kaynakları doğru kullanın. İnşallah biz İslam Bey, Rami, Kemerburgaz ve Güzeltepe'deki otopark ihtiyaçlarımızı da giderecek otopark projelerimizi yapacağız. Ve üstlerini de öyle işte kreşlerini, kütüphanelerini yemyeşil parklarıyla birlikte donatacağız ve Allah'ın izniyle Eyüp Sultan'ımızı, İstanbul'umuzun manevi muhafızı Eyüp Sultan ilçemizi dantel gibi işleyeceğiz. Ve eserlerimiz Eyüp Sultan'a çok yakışacak. Eyüp Sultanlı kardeşlerimize çok yakışacak. Ben şimdiden tüm eserlerimiz, tüm hizmetlerimiz Eyüp Sultan'ımıza, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Biz inşallah gençliğimizin yanındayız. Gençliğimizle beraberiz ve hep birlikte gençliğimizle beraber kazanacağız. Kıymetli kardeşlerim, biz İstanbul'umuzu hiçbir şey yapmayan, sadece laf üretip hizmetlere beton döken bu iş bilmez İ B B yönetiminden Eyüp Sultan'ımızı da İstanbul'umuzu da siz değerli Ordulu hemşerilerimizle birlikte kurtaracağız. Ve böylece Fatih'in emanetini pazarlıklar kumpasından çıkaracağız ve bu şehri İstanbul'u yeniden emin ellere, ehil ellere teslim edeceğiz. İstanbul'umuz otuz bir Mart akşamı ilelebet özgürlüğüne kavuşacak. İstanbul'umuz otuz beş gün sonra gittiğimiz o sandıkta hep birlikte tüm İstanbullu kardeşlerimizle, Ordulu kardeşlerimizle birlikte milli iradeye sahip çıkacağız. Geleceğimize sahip çıkacağız ve ben şuna yürekten inanıyorum ki Allah'ın izniyle Ordulu kardeşlerimiz otuz bir Mart'ta tıpkı yirmi iki yıldır olduğu gibi yine oyunu eserden, hizmetten, gerçek belediyecilikten yana kullanacaktır. Ve ben Ordulu kardeşlerime bu sözleri verdim. Hizmetlerimi anlattım. Şimdi ben de sizlerden bir söz istiyorum. Hazır mıyız? Evet, Sayın Vekilim, doğru diyorsun. Ses az çıkıyor. Ordu'dan daha fazla ses çıkar. Evet, Ordulu kardeşlerim hazır mıyız? otuz bir Mart'ta Eyüp Sultan'da Deniz Köken Başkanımızı destekliyor muyuz? otuz bir Mart'ta yeniden İstanbul diyor muyuz? otuz bir Mart'ta sırtını Kandil'e dayayanlara sandıkta cevabımızı veriyor muyuz? otuz bir Mart'ta İstanbul'da, İstanbul'un her mahallesinde, her ilçesinde İstanbul'un muradı diyor muyuz? Allah sizlerden razı olsun. Biz sizleri çok seviyoruz. Biz otuz bir Mart akşamı inşallah İstanbul'un kardeşi olmaya, İstanbul'un evladı olmaya geliyoruz ve sizlerle birlikte Türkiye yüzyılında parlayan İstanbul için, parlayan Eyüp Sultan için gece gündüz çalışacağız diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.